Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan bir oyunumuz var. Horde of Hel adında bir oyun. Daha önceden oynadığımız Vampire Survivors benzeri bir oyundur bu. Ama Norse mitolojisine baz almaktadır. Burada birkaç tane klasımız var. Berserker, Okçu, Büyücü. Bu da büyücü, bu ateş büyücüsü. İlk olarak Berserker deneyelim. Burada silahlarımız var, farklı farklı özellikleri var. Sadece bu açık. Böyle de zırhlarımız var. Birden fazla map bulunmaktadır. Niflheim, Muspelheim, Jotunheim, Svartalfheim, Helheim. Bununla başlayacağız. Kolay mod, normal mod. Enemy damage %30, Evil Dead. Seçelim hadi bunu. Şu oyunun sesini bir tık kısalım. <coughs> WASD Space'le öne atlıyorlar. Q ile silahımızın, klasımızın özelliğini yansıtıyor. Level atlıyoruz. Her levelde bir İskandinav tanrısının özelliklerini alıyor. Thor var, Freya var. Thor'a bakalım. Yıldırım tanrısı olduğu için genelde yıldırım atıyor. Otokas, otokas, otomatik atıyor bunları. Görev verdi demin. Hı. Ne diyor? 8 tane mantar topla diyor. Şu haritada gördüklerimizi toplayacağız oralara gidip. Level sistemi o şeyleri toplayarak alıyoruz. Loki var. Ne diyor? Change 15 remove. Sandık gelme ihtimali var diyor. Ateş atsın bakalım ne yapacak. Şurada özelliklerimizin süresi görünmekte. Mjolnir'i fırlatacak. Aynen. Canımız azaldığında tavuk yiyerek fullleyebiliyoruz. <coughs> Şu kayda bakayım bir. Aynen. Sıkıntı yok.
<coughs> Bu neymiş? Cannot move. Change. Şunu verelim bakalım. Sol klikle biz vurabiliyoruz. Otomatik atmıyor özellikleri. Yani damage'leri. Freya'ya bakalım. Freya'da bir şey yok. Ne? Hı. Ne diyor? Experience daha fazla şey alırsınız diyor. Daha kolay level atlarız. <coughs> Haritada yemeklerin, sandıkların nerede olduğu görünebiliyor. 42 saniye hayatta kaldı. Ondan sonra yeni görev verecek. <coughs> Ne var şurada? Ha, ejderha bundan bir şeyler düşecek. Aynen öyle. Klasımızın özelliğinde de ne diyor? Balta fırlatacakmış. Sürekli atıyor bunu. İyi. <coughs> Ses. Ne diyor? İki tane şefi öldür diyor. Tamam. Dönen baltayı aldık bu sefer de. Özelliğimiz kalmadı. Az mı şu özellik?
<coughs> Bir tane daha varmış ondan. İki seviye çıkarttık. 2 dakika bekle diyor. Bekleyelim. Bütün kristalleri üstümüze toplayabiliriz. Warhammer Meat, Damage, hepsini toplayalım bakalım. Cooldown 20. Bu neymiş? Bir saniye boyunca, yani bir özellikte 10 tane atacakmış. İyi. Ward.
Bir görev daha geldi. Ne diyor? Hayatta kal diyor şu çemberin içinde. Bu tabi basit mod olduğu için daha kolay geliyor wave'ler. Bunun kolayı, zoru var. Daha zoru var. Level ala ala onlar da açılacak. Ne diyor? Şeyin içinde dur diyor. Hı, boss geldi.
Tavuk lazım. Tavuk yok. Neyse, kendi kendine iyileşiyor en azından. Gerçi gerek de kalmaz ya. Nilhem açıldı. Ne diyor? The move daha hızlı hareket edersin diyor. Evet, bunlar skorumuz falan. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Eğer beğenip abone olursanız serisi gelir. Daha güzel oynanır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi, hoşça kalın.